Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizin için çektiğim ilk videom olacak. Biraz da heyecanlıyım galiba. Sizin için öyle bir kurdele seçtim. Daha kolay çalışacağımı düşünüyorum size model anlatırken. Tabii ki ilerleyen zamanlarda tülbentte de deneyeceğiz. Sizin için iki tane uyumlu. Bu renklerin uyumunu çok beğeniyorum ben. Yeşil ve sanırım yavru ağzı sanırım bu rengimizin adı. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen iğnemize yeşil ipimi takıyorum. Başlıyorum. Evet. İlk önce zürafamı gideceğim. Hem siz de öğrenin diye. İlk baştan başlıyorum ki ilk öğrenenler sıfırdan modelimizi yapsın diye. Basit bir model seçtim aslında ama bana göre basit. Yeni başlayanları zorlayabilir mi bilemiyorum. Ben bu şekilde ipi altına veriyorum ki sökülmesin diye hanımlar. Evet, hemen zürafamı böyle doluyorum. Ben üstten atıyorum oya yaparken zürafada ve oyalarımda. Bazı arkadaşlarımız alttan atıyor ipimizi. Nasıl kolayınıza gelirse. Ben sanırım üstten alıştığım için daha rahat yapıyorum ve daha güzel oluyor gibi geliyor bana. Evet. Gidiyoruz böyle. Şöyle çekelim ki ipimiz esnesin ve oyanız daha ince olsun ve daha rahat çalışın. Bu arada sayfama abone olup beğeni linkine tıklamayı unutmayın. Biraz da sohbet edelim tabii ki. Birbirimizi tanıma amaçlı. O kadar çok yorum aldım sizlerden, Instagram'dan, takipçilerimden. Yaptığım modelleri çok merak ettiler. Her yorumda bu modelin yapılışı var mı diye yorum yaptılar. O yüzden dedim ben de bir YouTube kanalı açayım ki sizlere yardımcı olabileyim diye. Umarım yardımcı olabilirim. Gerçekten çok faydası oluyor YouTube'dan izlemenin yeni başlayanlar için. Ben de YouTube'dan izleyerek öğrendim. Kursuna gitmedim. Zamanla kendimi geliştirdim. Evet, gidiyoruz. Yavaş yavaş yapıyorum ki normalde daha hızlıyım. Tabii ki çekim de zorluyor. Bir de siz de daha rahat öğrenin diye yavaş yapıyorum.
Model için kurdele yapmamın bir sebebi de çok parça iplerimiz kalıyor. Bu işle uğraşanlar bilir. Onları da değerlendirmek amaçlı küçük parçalardan izleyenlere model çıkarıyoruz. Hem değerlendirmiş oluruz diyoruz. Bu kadar zürafa yeterli sanırım. Ben burada ipimi koparıyorum. Aslında modeli bu yöne çevirip de yapabiliriz ama bu sefer zürafamız ters yüzde kalır. Modelimiz düz yüzde. Model düz, zürafa altta olmasın diye ben kopartıp tekrar baştan başlıyorum. Bu uçlarımızı da çakmakla yakabilirsiniz ki sökülmesin diye. Yeni öğrenenler için söyleyeyim. Bu işi bilenler zaten biliyor. Bakın ipi bu şekilde bağlayın ki çözülmesin. Şuradan düğüm atıyoruz üstten. Bakın bu şekilde düğüm attım. Evet. Zürafamızı bitirdik. Bir. Yine tekrar zürafa yapıyorum. Gördüğünüz gibi. 2. Üstten doluyorum. 3. Şimdi modelimin arasındaki minik çiçekleri yapacağım size. Ona da pırpır deniyor. Geri dönüyorum. Bu kez üstten atıyorum ipimizi. Alttan diğer ipimi atıyorum. Şimdi minik minik pırpırlar yapacağım sizin için. Böyle tutup çekiyorum. Bakın. Güzel küçücük bir pırpırımız oldu. İkinciyi de yapıyorum. İki tane oldu. Ve üçüncüyü. Üçüncüyü de yaptım. Sizler için yavaş yavaş yapıyorum. Normalde daha hızlı yapıyorum. Tekrar yine üstten bir zürafa yaptım. 2 3 ve 4. Tekrar 3 pırpır daha yapacağım. Modelimin aralardaki küçük çiçeklerimizi yapıyoruz. Gayet basit bir ara pırpır modeli bu.
Kameramızı biraz salladım ama sorun olmaz galiba. 2. İleride bu aralıktaki daha ağır olan pırpır modellerini, çiçek modellerini de göstereceğim size. Şu an yeni başlayanlar için böyle yaptım. Ama genelde benim müşterilerim de bu pırpırı istiyor, seviyorlar. Daha gösterişli oluyor diye. Ben de tabii ki onlar nasıl isterse öyle çalışıyorum onlarla. 1 2 3 4. Şimdi modelimi koyacağım arkadaşlar. Bu kez bir tık atlıyorum bir tane zürafamızı ki modelimizin yeri açılsın. Modelimiz daha şık dursun diye. Bir tık atladım. Büyük bir zürafa yaptım. Tekrar yine geri döndüm. Arkadaşlar. Evet. Sıkıştırdım. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Bu defa biraz daha küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar ucuna batıyorum. Döndüm. Buraya sabitledim. Sıkı yapmanız önemli. Bir de bu iğne oyası yaptıkça gelişen bir iş. Ama çok zevkli. Sevmek önemli belki de. Sevdiğin zaman her şeyi yapıyorsun bence. Benim için öyle. Bence sizin için de öyledir. İkinci pırpır yaptık. Bakın uçlarına minik minik pırpırlar koyuyorum. Modelimiz şimdiden çıkmaya başladı. Basit ve çok şık duran bir model. Bayağı kaç tane yaptım bilmiyorum bu modelden. Güzel bir model. Bak gördüğünüz gibi tekrar indim aşağıya. Şu an 3 tane oldu. Bunu 4'e tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şöyle tutuyorum. Çok güzel görünüyor. Ve şöyle yapalım takılmadan. Buraya takıldı sanırım. Evet, aşağıya indik. Gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel oldu. Renk de harika. Yeşil rengi.
Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum, minicik. Şu uçlarda yaptığım gibi. Evet, buradan tepeye batıyorum. Şimdi aşağı indim. Tekrar aşağı iniyorum. Burayı biraz rahat bırakıyorum. Buraya çiçeğimizi yapacağız, modelimizi. Tam şu uç kısma yapacağım. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın alttan dediğimde bu. Bazı arkadaşlarımız da bu ipimizi alttan atıyor. Onu da göstereyim size. Ben genelde üstten tercih ediyorum. Buraya geldim. Şimdi bırakacağım. Bizim zürafamız bitti. O yüzden devam edemiyorum. Siz bu tarafa da mesela bu pırpırlardan yapacaksınız arkadaşlar. Aralığını siz belirleyin. Bir pırpır bir çiçek de yapabilirsiniz. Bir de fiyata göre de değişiyor. Mesela bazıları sürekli bu gülden istiyorlar. O zaman fiyatı arttırın bence. Tabii ki daha çok uğraştırıyor. Sürekli gül yapmanız sizi. Ve makasımla kesiyorum. Modelimi şöyle koyayım. Ben hemen diğer rengimizi iğnemize takıp tekrar geliyorum. Evet, tekrar geldim. Hemen ipimi kaybettim sanırım. <laughs> Güzel oldu aslında bu kanal benim için de. Sizlerle sohbet ediyorum. Hadi bakalım çiçeğimizi. Bu iki rengi ben çok seviyorum. Çok uyumlu. Bir de bu renklerle hardal da çok güzel uyuyor. Küçük bir pırpır yaptım yine bakın. 1, 5 tane yapacağım bundan. Bakın şu uç altta kaldığı için kopma, sökülme yapmıyor. Daha sağlıklı bir oya. Evet, diğer renk ipimi alıp geldim hemen. Tepesine sabitliyorum. Bağladım oraya. 5 tane minik pırpır yapacağım. 1 parça ipimiz kalmış. Biraz çekelim ki daha rahat çalışalım. 2. Bakın minik minik. 3. Şöyle tepeye sabitleyeyim.
4 ve 5 tane pırpır yaptım. Bak gördüğünüz gibi ipimiz buradaki hiç sökülme riski olmayacak. En son orayı makasla keseceğim. Geri dönüyorum. Geri döndüm. Bakın böyle tek tek yine minik zürafalar yapıyorum. 5'ten 4'e düştük. Tekrar başa dönüyorum. Bir kalana kadar eksiltiyorum. Yanındakine batıyorum. Tekrar yanına. Bakın 5 4 3 diye eksildi. Tekrar başa döndüm. Bakın bir kaldı. Modelimiz ortaya çıktı. Tekrar tepesine batıyorum. Ve makasımla kesiyorum. Kestik. Şu uçta keselim ki kötü durmasın. Evet, modelimiz bu. Bakın çok güzel oldu. Uyumlu renkler, çok uyumlu. Bu renkleri çok seviyorum. İlk videomuzda bitirdik. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu arada Instagram hesabımın ismini de vereyim size. Oradan modelleri bakıp bana atarsanız yapmam istediğim modelleri ben de size ona göre o modeli anlatırım. İğne oyası alt tire Dilek alt tire Evcil olarak aratabilirsiniz. Takip de alırsanız çok memnun olurum. Herkese kolay gelsin.